Değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri dinleyen, hizmet etmekten her daim onur duyduğum kıymetli hemşehrilerim. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyor. Gölhisar'ımız için büyük önem taşıyan otoparklı, güneş enerji panelli pazar yeri vizyon projemiz kapsamında düzenlediğimiz basın toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. 31 Mart 2019'da üstlendiğim belediye başkanlığı görevim boyunca doğup büyüdüğüm Gölhisar'a hizmet etmeyi en büyük onur bildim. Bu süreçte olmaz denilen pek çok hizmeti hayata geçirdik. Ne gerek var denilen projeleri şehrimize kazandırdık. Belediye meclis üyelerimizle birlikte güçlü bir ekip ruhuyla gece gündüz demeden çalıştık. Bizler için belediyecilik sadece altyapı değil, gönüllere dokunmak, şehrimizi ihya etmek demektir. Bizler için her sohbet, her ziyaret, her tebessüm bizlere bir ders, her gözyaşı bir sorumluluk yükleri. Gönül kapılarımızı herkese açtık. İnsanlarımıza tepeden bakanlardan asla olmadık. Her fırsatta sokak sokak, mahalle mahalle dolaştık. Hemşehrilerimizin dertlerini dinledik, taleplerini yerine getirdik. Soframızı paylaştık. Dertlerimizi ve sevinçlerimizi birlikte yaşadık. Çünkü biz AK Parti Belediyesi olarak siyaseti bir makam için değil, gönüller kazanmak için yaptık. Çünkü biliyoruz ki her makam bir emanettir ve bizler de bu emanete sahip çıkmakla yükümlüyüz. Görev süremizde AK Parti Belediyesi olarak birçok önemli hizmetlere imza attık. Şu an içerisinde bulunduğumuz bölgemizin ilk ve tek millet bahçesini halkımıza ücretsiz ve sınırsız sosyal alan olarak kazandırdık. 540 bin metrekarelik kilitli parke taşı ve 28 kilometrekarelik sıcak asfalt ile üst yapıda adeta tarih yazdık. Araç filomuzu kepçesinden kamyonuna, itfaiyesinden otobüsüne varıncaya kadar toplamda 32 yeni hizmet aracıyla araç filomuzu yeniledik. Kent meydanlarımızı modernleştirdik. Şehrimize yakışır hale getirdik. 26 adet çocuk parkı ve yarı olimpik yüzme havuzunu çocuklarımızın yüzünü güldürmek için Gölhisar'ımıza kazandırdık.
Halk Ekmek Fabrikamız ile kaliteli ve uygun fiyatlı ekmeği sofralarımıza ulaştırdık. Cadde ve sokak aydınlatmalarını yenileyerek şehrimizin görünümüne değer kattık. Bunların yanında daha nice hizmetlerimizi sayabilirim. Bu hizmetlerin üzerine şimdi de geleceğe yatırım olacak vizyon projemizi, yani yeni kapalı pazar yerimizi başlatıyoruz. Pazar yerimiz için neden bu kararı aldık ve mevcut durumu hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Pazar yerimiz için neden bu kararı aldık ve mevcut durumu hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Ne yazık ki 20 Haziran 2016 yılında geçici kabulü, 20 Haziran 2017'de de kesin kabulü yapılan mevcut kapalı pazar yerimiz imalat hataları nedeniyle ilk günden beri sorunludur. Mevcut kapalı pazar yerimiz imalat hataları nedeniyle ilk günden beri sorunludur. Çatısındaki risk Pamukkale Üniversitesi'nin ve Süleyman Demirel Üniversitesi'nin Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüzün raporlarıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın bilgisi dahilinde pazar yerinin riskli durumu tespit edilmiştir. Çatısındaki risk Pamukkale Üniversitesi'nin ve Süleyman Demirel Üniversitesi'nin Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüzün raporlarıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın bilgisi dahilinde pazar yerinin riskli durumu tespit edilmiştir. Son kredi taksidi 1 Kasım 2022'de ödenmiş olsa da ekonomik ve güvenlik açısından onarımı teknik ve ekonomik olarak mümkün değildir. Ekonomik ve güvenlik açısından onarımı teknik ve ekonomik olarak mümkün değildir. Bu nedenle pazar yerimizi Ekim ayı içerisinde tedbiren hizmete kapatmak zorunda kaldık. Yeni proje ve getirileri hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı, TOKİ Başkanlığımız ve GEDAŞ Genel Müdürlüğümüz tarafından hazırlanan yeni pazar yeri projesiyle güneş enerji panelleri sayesinde kendi elektriğimizi üretecek, belediyemize aylık ekonomik katkı sağlayacağız. Cumhuriyet Caddemiz ve Recep Tayyip Erdoğan Caddemizden kolayca ulaşılabilecek haftanın 7 günü aktif ticari cazibe merkezi oluşturacağız.
Yeni iş yerleriyle hem ticari hareketlilik artacak hem de çarşıdaki iş yeri sıkıntısı çözüme kavuşacaktır. Zemininde planlanan kapalı otoparkıyla yoğun kullanıma sahip olan bu bölgedeki park sorunu çözüme kavuşmuş olacak. Mevcut malzemeler değerlendirilerek üretici pazarı, hububat pazarı ve balık pazarı için kullanışlı yeni alanlar oluşturulacaktır. Çocuklar için çatı altında paten, jimnastik ve sportif etkinlik alanı bu bölgede kazandırılmış olacaktır. En önemlisi, mevcut durumda bulunan 302 adet pazarcı esnafımızın hakları korunacak, kimse mağdur edilmeyecektir. En önemlisi, mevcut durumda bulunan 302 adet pazarcı esnafımızın hakları korunacak, kimse mağdur edilmeyecektir. Yeni pazar yeri mevcut alanından daha geniş olacak ve tüm esnafımıza yer tahsisi sağlanacaktır. Bu konuda emektar tüm esnaflarımızın müsterih olmalarını kendilerinden istiyorum. Kıymetli hemşehrilerim, Gölhisar'ımızın bugünü kadar yarınını da düşünerek attığımız bu adım şehrimizin vizyonuna büyük bir katkı sağlayacaktır. Sizlerin desteğiyle, gönül belediyeciliği anlayışıyla Bismillah diyerek bu önemli hizmeti başlatıyoruz. Teknik detayları hakkında bilgi paylaşacak olursak, ticari iş yerleri olarak toplamında 2300 metrekarelik 52 adet iş yeri planlaması yapılmıştır. Zemininde oluşturulacak 3900 metrekarelik kapalı otoparkıyla 100 araçlı bir otopark inşa edilmiş olacaktır. Pazar yerimizi niçin yenilemek zorunda kaldığımız teknik detaylarla kısaca sizleri bilgilendirmek istiyorum. Uzmanlarımızın raporlarına göre uygulamada kullanılan çatı aksamlarındaki borular 60'lık yerine 48'lik kullanılmıştır. Diagonal çubuklarda tedarik, uygulama veya kullanım hatalarından kaynaklı deformasyonların oluştuğu, bu durumda yük dağılım ve tasarım kriterlerine uymadığı gözlemlenmiş ve bu durumların tespitleri uzmanlarca yapılmıştır.
Uzay çatı çelik makasların birleştiği birçok mafsal noktalarında eksiklerin olduğu, imalat sırasında ve pazar yeri iş teslim edildiği kabulünde bu şekilde mafsal hatalarıyla teslim alındığı tespit edilmiştir. Kolonların boyları birbirinden farklı olduğu için taşıyacağı dirençler farklı olduğundan çatı akslarında eğilmeler ve çatıda gözle dahi görülür bir yön değiştirme gerçekleşmiştir. Statik projesine esas almak üzere kolonlar üzerine çatı makaslarının statik projeden farklı olarak mesnetin merkezine oturmadığı, bu sebeple ikinci moment etkileri göz ardı edildiği uzmanlarca görülmüş ve bu şekilde teslim alındığı tespit edilmiştir. Kar yükü, kaplama yükü ve servis yüklerini transfer etmek ile görevli çatı aşıklarında imalattan kaynaklı süreksizlerin oluştuğu, bu durumda yük dağılımında tasarlanandan farklı durumların olduğu gözlemlenmiştir. Pazar yeri çatısında dahi görünürken bu şekilde eksik ve noksanlarıyla teslim alınmıştır. İnşaat yapımı sırasında gerekli kontroller sağlanmamış ve kabulü de bu hatalarıyla gerçekleşmiştir. Şunu belirtmek isterim ki, pazar yeri için tedbiren bir an önce kapatma kararı uzmanlarımızın görüşleri doğrultusunda alınmış bir karardır. Vizyon projemiz hakkında. Yapılacak yeni proje ile asla günü kurtarmak adına bir çözüm düşünmedik. Şehrimizin 50 yılını, 100 yılına hitap edebileceğini düşündüğümüz projeyi ilçemize kazandırmayı hedefliyoruz. Gölhisar Halk Pazarımızın bölgemizin en büyük pazarı olduğunu, bu manada birçok coğrafyaya hitap ettiği alan ile sürekli gelişmeye açık olduğunu düşünerek mevcut alanımızdan daha büyük bir alan inşa etmeyi planlıyoruz. Yapılacak yeni projede GES için alan oluşturularak pazar yeri çatısına uygulanacak olan güneş panelleri ile aylık hem belediyemizin elektrik külfetinden kurtulacak hem de gelir sağlanmış olacaktır. Haftanın her günü vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını kolayca karşılayabileceği merkezi konumda bir alışveriş çarşısını ilçemize kazandırmış ve esnaflarımızın iş yeri ihtiyaçları böylelikle çözümlenmiş olacaktır.
Ana caddemizle alt caddemizdeki iş yeri ve dükkan taleplerine katkı sağlayacak 52 adet yeni iş yeri ile ilçemizin ticari hayatına katkı sağlayacak ve Gölhisar'ımızın hizmetine sunulmuş olacaktır. Projemizin başlangıç tarihinden itibaren en kısa sürede 24 ay gibi bir zamanda bizler bitirmeyi hedefliyoruz. Kimseyi mağdur etmemek için gerekli tedbirlerimizi ve çalışmalarımızı sürdürüyoruz. En büyük önceliğimiz ve hassasiyetimiz insanlarımızın can güvenliği olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Milletimizin hayatını kolaylaştıran, şehrimize değer katan her yatırımı tek tek hayata geçiriyoruz. Çünkü biz günü kurtarmak için değil, şehrimizin yarınını inşa etmek için çalışıyoruz. Milletimizin duası ve Allah'ın rızası bizim için en büyük güçtür. Bu inançla yolumuza kararlılıkla devam edeceğiz. Biz milletimiz için gayretle çalışıyoruz. Milletimiz de bize inanıyor ve güveniyor. Attığımız her adımda iz bırakmaya, üstlendiğimiz her sorumluluğu hakkıyla taşımaya devam edeceğiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yerelden yükselen güçlü bir iradeyle Türkiye yüzyılına yakışır projelerle hedeflerimize emin adımlarla ilerliyoruz. AK Parti belediyeciliği mahallenin, sokağın, vatandaşın sesini duymaktır. Milletin beklentilerine kulak verip sorunları ertelemeden çözmektir. Bu vesileyle başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Profesör Doktor Sayın Numan Kurtulmuş'a ve kıymetli eşi Profesör Doktor Sayın Sevgi Kurtulmuş'a, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'a, AK Parti Burdur İl Başkanımız Sayın Mustafa Özboyacı'ya, değerli milletvekillerimiz Profesör Doktor Sayın Adem Korkmaz ve Sayın Mustafa Oğuz'a, Cumhur İttifakımızın değerli ortağı Milliyetçi Hareket Partisi Teşkilatımıza ve AK Parti İlçe Teşkilatımıza, önceki dönem ve mevcut dönem belediye meclis üyelerimize, il genel meclis üyelerimize, değerli sivil toplum kuruluşlarımıza şahsım ve ilçem adına en kalbi şükranlarımı sunuyorum.
Bugün burada, bu basın açıklamamızda bizleri yalnız bırakmayan değerli oda başkanlarımıza, kıymetli muhtarlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanlarına, Burdur Gazeteciler Cemiyet Başkanı Sayın Kürşat Tuncer'e ve basınımızın güzide temsilcilerine sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı şükranlarımı sunuyorum. Gölhisar'ımızın yeni kapalı pazar yerinin ilçemize hayırlı olmasını diliyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Tatlı dile güle yüze doyulur mu doyulur? Aşkından bakışan göze doyulur mu doyulur mu? Tatlı dile güle yüze doyulur mu doyulur? Aşkından bakışan göze doyulur mu doyulur?
Aşkınan çalışan yorulmaz.